Merhabalar. Bir sosyal mesafe sohbetlerine daha hoş geldiniz. Ben Semra Aydın Avşar. Bugün yine çok kıymetli bir konuğum e, ve önemli bir meselemiz var. E, çok bekletmeden kendisini hemen almak istiyorum. Stratejik Gelişim ve Marka Koçu Sayın Burcu Şen. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk Semra Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Böyle uzaktan uzağa sosyal mesafeli bir e, sohbet yapacağız sizinle bugün inşallah.
Evet. Evet.
Davetimi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Ee, ben hemen müsaade ederseniz konuya girmek istiyorum. Bugün konumuz aslında marka, markalaşma, kişisel marka.
Tabii.
Ee, izleyicilerimiz marka konusuna e, çok tanıdık.
Evet.
Çünkü sık sık bunu gündeme getiriyoruz. O yüzden de bugün sizinle birazcık daha spesifik birkaç konuya girmek istiyorum müsaade ederseniz.
Hı. Tabii ki.
Ee, sizin kişisel kariyerinize baktığımızda aslında uluslararası ilişkiler okuyorsunuz lisansı, sonra insan kaynaklarında yüksek lisans yapıyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda N L P konusunda ve koçluk konusunda da e, deneyimleriniz var.
Evet.
Dolayısıyla bütünleşik bir anlamda e, danışmanlık veriyorsunuz.
Evet.
E, ben öncelikle sizden bahsetmek istiyorum. Kimdir Burcu Şen? Bu kariyer e, planlamasını neye göre yaptı ve nasıl marka koçu oldu?
Hı hı.
Kısa birkaç cümleyle bana kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, tabii Semra Hanım. Şimdi ben Burcu Şen, Stratejik Gelişim ve Marka Koçuyum. Sizin de belirttiğiniz gibi Uludağ Üniversitesi Uluslararası İlişkileri bitirdikten sonra Marmara Üniversitesi'nde İnsan Kaynakları'nda yüksek lisans yaptım. Yolculuğum Koç grubuyla başladı. Koç Holding bünyesinin farklı şirketlerinde yaklaşık on beş sene insan kaynakları, stratejik gelişim, eğitim planlamalarında bizzat görev aldım. Ve bulunduğum projelerde de aslında sıfırdan, e, ihtiyacı belirlemek, bir markayı yaratmak, marka iletişimini güçlendirmek, o markanın aslında dokunduğu hedef kitlesini değiştirmek ve dönüştürmek benim on beş sene boyunca yaptığım, e, mesleğimdi. Sonra sizin de belirttiğiniz gibi profesyonel koçluk ve N L P ile tanışınca aslında insanın özündeki, e, o engelleri nasıl yönetebileceğini, kişisel olarak aslında, e, duygularımızı, düşüncelerimizi ve inançlarımızı dönüştürdüğümüzde, e, hedeflediğimiz o markayı nasıl yaratabileceğimiz üzerine önce kendim üzerinde çalıştım. E, ve aslında yaptığım tüm bu çalışmalarda, e, iki bin on dokuz yılı itibariyle kendi markamı kurmama vesile oldu.
Evet.
Şu anda da girişimcilere, e, hem marka danışmanlığı hem marka koçluğu yaparak onların hedefledikleri markayı cesurca tasarlamalarına destek oluyorum.
Teşekkür ediyorum. Bu arada zaten bu konuyla bizim de dikkatimizi çektiniz. Yani sizin girişimci marka koçluğu yapmanız ve e, kadın girişimciler noktasında da kadın çalışmaları konusunda da özel e, bir aktivitenizin olması ve kişisel marka koçluğu yapıyorsunuz.
Evet.
Açıkçası benim ilk merak ettiğim şu, biz e, hani markalaşma konusunu konuştuk birkaç uzmanımızla ama kişisel markalaşmayla normal markalaşma arasında e, nasıl bir ayrım var, nasıl bir fark var, bunu temel düzeyde bilmek isterim.
Hı hı. Tabii. Aslına baktığımızda birçok şu anda marka diye konuştuğumuz, e, büyük şirketlerin de kurucuların aslında kişisel markasının olduğunu görüyoruz. Örneğin Koç grubu diye baktığımız aslında çok büyük bir yapının kurucusu Vehbi Koç hala kişisel markasıyla bizde iz bırakmış bir isimdir. Bazen, e, bu kurumsal yapılarda, markalarda marka öne çıkar, bazen de kişiler öne çıkar. Örneğin Apple markasını düşündüğümüzde de Steve Jobs şu anda aramızda olmamasına rağmen aslında kişisel markasıyla çok güçlü olup kendi markasını da yaratmış bir isimdir.
Hmm.
Buradaki temel farklılık nasıl gerçekleşiyor? Marka dediğimiz şey aslında en temelde nasıl algılandığımız, gerçekten bizi, hedef kitlemizi nasıl tanıdığı, nasıl bildiği. Önce görüntümüzle, sonra bizim konuşmamızla, yansıttığımız e, bilgilerle, tecrübemizle aslında karşı tarafta nasıl bir iz bıraktığımız bizim marka olmamızı şekillendiriyor. Doğal olarak kişisel markalaşmak isteyen bireyler kendi kişisel markalarına yatırım yaptıklarında kurdukları şirkette, kurdukları ya da satış yapmak istedikleri ürünlerde, hizmetlerde bir o kadar ilgi görüyor ve gerçekten markalaşarak, e, hedef kitlelerine daha hızlı dokunma şansını elde ediyorlar.
Burada şöyle bir şey sorsam araya girip, kusura bakmayın.
Gördüğümüz yerde de bu böyle.
O zaman kişisel marka kimliğinin mesela bileşenleri var mı ya da bileşenleri varsa bunlar neler diye böyle birazcık daha genişletebilir miyim bu soruyu?
Tabii. Tabii. Öncelikle kişisel markalaşmak isteyen sevgili dostların kendilerini çok iyi tanıyor olması gerekiyor. Ben bu yolculuğu benden bize, bizden bire giden bir yolculuk olarak tanımlıyorum.
Hı hı.
Çünkü benden bize, bizden bire giden bir yolculuk.
Benden bize. Güzel.
Neden böyle tanımlıyorum? Kişisel marka olmak isteyen ve bizi dinleyen sevgili dostlar varsa ilk yapmaları gereken şey markalarında yansıtmak istedikleri değerler neler? Yetenekler neler? Yansıtmak istedikleri aslında o fayda temelde kendi özlerindeki benle ilgili kavramlar.
Örneğin ben samimi birisiysem soğuk bir izlenim yaratamam. Çünkü özümde bu değer vardır ve markama da bu yansır. Bu anlamda markalaş, kişisel markalaşmak isteyen kişilerin önce beni çok iyi tanıması gerekir. Sonra ikinci adımda bize aslında ulaşmak e, diye tanımlıyorum. Hedef kitlenize benle ilgili neleri aktarmak istiyorsunuz? Hikayeniz burada çok önemli bir yer elde ediyor. Kişisel markanın ikinci önemli unsuru hikayenizle o biz dediğimiz hedef kitlenizde yaratmak istediğiniz etki ne? O anlamda e, belki diyebilirsiniz ki ya benim hikayem aslında çok normal. İşte o normal hikayenin içinde bile farklılıkları bulup sizin karşı tarafla, hedef kitlenizde, müşterinizde yaratmak istediğiniz algıyı yönetmek aslında bu işin ikinci bileşeni. Üçüncü bileşeni ise kişisel marka olmak istiyorsanız görünür olmanız gerekiyor. Değerlerinizi, yeteneklerinizi, hikayenizi ve gerçekten markanıza yaratmak istediğiniz faydayı insanlara görünür bir şekilde aktarmanız, anlatmanız gerekiyor. Şu anda e, Semra Hanım siz de biliyorsunuz, dijital dünyanın içerisinde aslında bunu ortaya çıkartmak için çok güçlü araçlara sahibiz.
Evet.
E, burada tek yapmamız gereken bunun gerçekten çerçevesini çok iyi tanımlayıp e, yola koyulmak.
Aslında orada o sözlerinizin başına gelmek isterim. Dediniz ya, beni tanıdıktan sonra bize doğru ulaşmak. Beni tanımak da öyle söylendiği kadar çok kolay bir şey değil.
Evet.
Ben, benim kim olduğunu bilmek.
Doğru.
Belki bu noktada bireysel bir SWOT analizine ihtiyaç var deyilebilir mi? Yani ben beni nasıl tanıyacağım? Güçlü yönlerim ne? Zayıf yönlerim ne?
Evet.
Acaba neler benim için fırsat, neler benim için tehdit? Aslında to-, bütünsel olarak bunlara bakmak lazım, doğru mu?
Evet. Benim çalışmalarımda aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Beni analiz ederken ben gelecek, geçmiş ve şimdi e, üçleminde çalışıyorum. Her ne kadar biz zaman algısını hiyerarşik bir yapıya otursak da aslında zaman bir bütün. Doğal olarak geçmişte kodladığımız ve beni oluşturan bütün dinamikler bizim yaratmak istediğimiz o gelecekteki markayı etkiliyor. Ama elimizdeki tek gerçeklik şimdi. Şu anda ben e, o gelecekteki resmi, gelecekteki markamı parlatmak için aslında ne yapıyorum? Doğal olarak beni tanımak için bahsettiğiniz gibi SWOT analizi yapmaktan tutun da e, beni oluşturan yetenekler, beni oluşturan değerler, beni oluşturan aslında inanç kalıpları, neyi istiyorum, bu markada neyi istemiyorum? Bunu çok net ortaya koyup hatta o markayı oluştururken önümüzde nelerin engel olduğunu da konuşup e, danışanlarımla bizzat bu engelleri aşarak ulaşmak istedikleri hedefe birlikte yol alıyoruz.
Buna da ben mental güçlenme diyorum. Mental olarak eğer siz güçlüyseniz, mental olarak kendinizi çok iyi tanıyor iseniz aslında girişimcilik yolculuğunda, kişisel marka yolculuğunda o kadar, e, eylemlerinizle, e, doğru hareket ediyorsunuz ve güçlü hareket ediyorsunuz.
Peki şey, markalaşmayı konuşurken mesela işte uygun logonun bulunması, ünvanın olması vesaire gibi konuları hep dillendirmiştik önceki programlarda. Kişisel marka oluştururken de böyle bir şeye ihtiyacımız var mı sizce?
Evet.
Diyelim ki ben Semra Aydın Avşar'ı marka yapmak istiyorum. İlla ki bana ait bir logo olması şart mı? Ya da ben bir ünvan kullanmak zorunda mıyım? Çünkü bazen tirtleri yazarken veya ünvanları kullanırken mesela benim gibi onu yazmaktan imtina eden birileri çıkıyorsa o zaman ne, nasıl yaklaşıyorsunuz?
Hı hı.
Onun beline mi iniyorsunuz?
Evet.
Niye hayırdır, niye ünvan kullanmak istemiyorsun deyip, yoksa o onun üzerinden mi e, bir yol güzergah çiziyorsunuz?
Hı hı. Yani şimdi burada aslında, e, birkaç örnekten bahsederek, e, açıklama yapmak istiyorum. Örneğin İlber Ortaylı.
Evet.
İlber Ortaylı aslında bir sosyal medyası olmayan, e, nevi şahsına münhasır bir isim.
Evet.
Ama İlber Ortaylı dediğinizde gerçekten kişisel markası çok güçlü birisi. Kendisinin ne bir logosu var, ne bir, e, baktığınızda aslında dijital ortamda, e, bir, e, Instagram hesabı var, hiçbir şey yok. Ama İlber Ortaylı ile ilgili hepimizin algısında, e, çok net bir tanım var.
Bir fikri var. Doğru.
Bilgisiyle, görgüsüyle, e, uzmanlığıyla aslında bizim için bir kişisel marka. E, doğal olarak burada aslında ikiye ayırmak istiyorum. E, bir, siz, e, bilginizle, tecrübenizle bir marka yolculuğunu seçebilirsiniz. Fakat İlber Ortaylı üzerinden gidecek olursam biliyoruz ki İlber Ortaylı'nın bir dijital sosyal medya hesabı olmasa da birçok televizyon kanalında, birçok aslında mecrada görünür birisi.
Hı hı.
Doğal olarak bilgisini ve tecrübesini yine aslında aktaran birisi.
Hı hı.
Bu anlamda aslında görünürlüğümüzü ve tanınırlığımızı, e, simgeleyen bazı öğeler var.
Doğru.
Bunlardan, e, bahsettiğiniz gibi logomuz, kullandığımız renkler, e, title'ımız bizi aslında görünür kılıyor ve görünürlüğümüzü bir şekilde, e, daha netleştiren öğeler. Ama tek gerçek midir? Değildir. E, doğal olarak burada aslında yeni dünya düzeninde, eğer dijital dünyada kişisel markamı parlatmak istiyorum diyor iseniz, evet, e, bu noktada logonuz, isminizin yazılışı, renkleriniz, kendinizi nasıl, e, ifade ettiğiniz, kullandığınız renkler, örneğin şu anda dijital medya üstünden biz sizinle etkileşime geçiyoruz. Kullandığımız renk bile aslında bizi, e, müşterilerimiz için veya işte bizi izleyen misafirlerimiz için, e, bir yere konumlandırıyor.
Doğal olarak eğer bunlara dikkat edersek, e, rekabetin çok yoğun olduğu, bilginin her yerde olduğu ortamda fark yaratırız. Ve bizi dinleyen, bizi izleyen, bizi bizimle iş yapmak isteyen insanlar bizi rakiplerimizden daha önce tercih eder.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum hocam. O zaman son olarak ben bir soru sorma, soruyla bitirmek istiyorum.
Evet.
Diyelim ki e, kişisel marka olmak istiyorum. E, ve bilmem gereken üç tane şey var. Unutur, e, unutursan hatırla diyebileceğin üç tane son böyle şey istesem sizden, böyle aspirinlik bilgi istesem neler söylersiniz?
Tamam. Ee, öncelikle yine üstüne basa basa söylüyorum.
Beni tanı.
Markanız... Efendim? <laughs>
Birinci madde beni tanı. <laughs> Bu mu?
Evet, birinci madde kendini keşfet.
Güzel.
Ee, ve beni keşfet. Ee, beni keşfetmeyen hiçbir marka e, marka olamaz.
Zaten kendinize inanmıyorsanız başkaları da size inanmayacaktır.
Aynen öyle. Aynen. Kendinizi ne kadar iyi tanırsanız o kadar aslında o algıyı yönetme şansınız var.
Bir, beni tanı, beni keşfet.
İkincisi,
İki,
beni keşfet. İkincisi, e, ulaşmak istediğin hedef kitlene güçlü bir hikayeyle kendini anlat.
güçlü bir hikayeyle kendini anlat. Hikayesi yoksa?
Evet. Hikayesi yoksa o zaman e, bir hikaye yaratmalı.
Hmm.
Bu yolculuk bir hikayeye dönüşmeli. E, bu arada şunu söyleyeyim. Herkes doğduğu andan itibaren bir markadır aslında. Annemiz, babamız için e, o kadar değerliyiz, o kadar e, aslında güzel bir markayız ki ismimizi koyarken bile sınırsız isimler arasında bizim ismimizi özenerek koyuyorlar. Değil mi?
Evet.
O yüzden aslında herkesin bir hikayesi var.
Evet.
Tek fark aslında o hikayeyi nasıl anlattığımız, o hikayeye ne kadar sahip çıktığımız. Ee, ve üçüncüsü, eğer marka olmak istiyorsanız, kişisel marka olmak istiyorsanız hikayenizi olabildiğince çok kitleye anlatın ve hikayenizi anlattığınız kitleyle güçlü bir bağ kurun.
Hmm.
Ne demek istiyorum?
Çok güzel.
Ee, ben girişimcilerle çalışıyorum. Girişimcilerin dünyasını o kadar iyi bilmeliyim ki, o kadar onların sorunlarına merhem olacak çözümleri sunmalıyım ki hikayem onlarda bir anlam teşkil etsin. Ve onlarla güçlü bir bağ kurabilelim.
Ha. Çok teşekkür ediyorum hocam. Bu yayında bile ben sizinle bu bağı kurduğumu düşünüyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Evet.
Umarım bizi izleyen e, arkadaşlarımız da sizin verdiğiniz bu verilerden yola çıkarak kendi kişisel hikayelerini güzel bir şekilde paylaşırlar ve e, kendilerini ifade ederler. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar davetiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.
Teşekkürler.